Herkese selamlar. Dizinin seyri hakkında son dakika gelişmesiyle sizlerleyim. Bu videoyu sizleri bilgilendirmek amacıyla şu an paylaşmak istedim. Bize yepyeni bir video geldi. Setten görüntüyü anında kapıp sizlerle paylaşmak istedim. Şu an ekranda Hızır'ın elinde bir bebek görüyorsunuz. Bu bebek kimin bebeği? Hepinizin aklında bir cevap var. Her neyse detayları bu videoda sizlerle paylaşacağım. Bu video için sizlerden bu videomuza güzel bir like bekliyorum. Ve bundan sonra yapacağımız analiz videolarımızdan, Eşkıya dizi haberlerinden, set fotoğraflarından anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Evet, bomba bilgi sizlere söylüyorum. Alparslan'ın bebeği yaşıyor olacak bu sezon. Yeni bir bebek diziye dahil olacak. Alparslan'ın kızı Zeyno. Zeyno'yu Hızır'ın elinde şu an görüyorsunuz. Şu an sizlere tahminimi söyleyeceğim. Diziden bir kadın oyuncu ayrılacak diyorduk ya. Bu kadın oyuncu Özlem olursa eğer bebeğini ya yurt dışına götürecek ya da Çakırbeylilerin evinde bırakacak. Diziye veda edecek ama eğer diziden ayrılacak kişi Özlem değilse kızıyla birlikte dizide oynayacak. Zeyno bebeği şu an ekranda görüyorsunuz. Tatlı bir bebek. Diziyi 3-4 ay sonra diye altyazı ekleyerek başlatabilirler. Karadeniz'den herkes dönecek. Hayriye Ana'dan tutun enişteye, Özlem'e kadar hepsi dönmüş olacak. Geçen videoda da dediğim gibi Özlem sete çıktı. Özlem de çekim için sete gitti ve çekimleri yapıldı. Umarız Özlem diziden çıkmaz. Eğer çıkarsa Özlem'in sevenleri çok. Diziyi izleyenleri gerçekten çok yorum yapıyorlar. Özlem çıkmasın diyorlar. Umarız Özlem diziden çıkmaz. Ama çıkabilir dediklerimi unutmayın. Bu haberi bu akşam sizlerle paylaşayım dedim. Belki yarın salı ve resmi fragman gelir diye bu haberi ilk bizden duyun dedim. İnşallah yarın tanıtım gelir. Biz de yepyeni analiz videolarıyla karşınıza çıkarız. Bu videoyu herkesle paylaşın. Herkes bu haberi duysun. Bu sezon hep buradayız. Eşkıya analizlerimi mutlaka kaçırmayın. Ekranda çıkan diğer videolarımızı izlemeye devam edebilirsiniz. İkinci kanalım ve Eşkıya Instagram hesabım açıklama kısmında mevcuttur. Bu video bu kadardı. Hadi eyvallah.